Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından beğenilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Hepimiz sevilen oyuncularımızın düğün karelerini sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu işin mutlu sonla bitmesini iple çekiyorum değerli izleyicilerim. Sizler de sevilen oyuncularımızın düğün karelerini acaba bekliyor musunuz? Bekliyorsanız bizlere bildirebilirsiniz değerli izleyicilerim.